80 ya da 90 kişi arasından sadece bir kişi kazanacaktı. Herkesin aklında olan soru bu. Kazanan kim? Herkese merhaba arkadaşlar, ben Enes. Hepiniz yeni bir videoma daha hoş geldiniz. Bugün herkesin beklediği bir video ile karşınızdayım. Biliyorsunuz ki bir hafta önce hesap çekilişi yaptım. Ve bu hesap çekilişini bir hafta sonra kazananı açıklayacağım dedim ve o video ile karşınızdayım. Şimdi herkesin aklında olan soru bu. Kazanan kim? Kazanan kim olduğunu açıklayacağım ama videoyu geçmeyin, sadece izleyin. Ben bu hesabı ilk tanıttığımda, videosunu çektiğimde 190.000 ZP vardı. Şu an 274.000 ZP'si var. Ve burada aşağı iniyoruz, 18 günlük OGU var. Aşağı iniyoruz, 3 günlük Kar 98'de de var. Şu an kazanan kim olduğunu açıklayacağım ama kazanamadıysa, yani bu hesabı isteyen çok kişi vardı cidden. Ya bu hesabı isteyen cidden çok kişi vardı. Hepinize cidden çok teşekkür ederim. Like atan, yorum atan ve abone olan herkese de cidden teker teker teşekkür ederim. Kazanamayan da üzülmesin çünkü daha çekilişlerimiz var. Daha çekilişlerimiz bitmedi. Ama kısaca bir şey söylemek istiyorum. Instagram adresim oyuncuenes. Instagram üzerinden beni takip edin çünkü Instagram'dan silah çekilişleri yapıyorum. Oradan da kazanmak istiyorsanız oradan da beni takip edin. Her hafta falan çekiliş yapmaya çalışıyorum sizlere Instagram üzerinden. YouTube üzerindense hesap çekilişleri yapıyorum. Hani YouTube'dan zaten katılıyorsunuz. Instagram'dan da katılmadıysanız Instagram'dan da katılın silah çekilişlerine. Şimdi kazananı açıklayacağım. Cidden 90 kişi falan ya da 80 kişi falan çok kişi katıldı. Tekrardan da hepinize çok teşekkür ediyorum. Ama bu 80 ya da 90 kişi arasından sadece bir kişi kazanacaktı. O da kazanan belli oldu zaten. Ben çekiliş yaptım ve kazananı da seçtim. Yani ben kafama göre seçmedim. Sadece çekiliş yaptım. Rastgele bir kişiye denk geldi ve o kazandı. Şimdi kazananı açıklıyorum. Kendisi çok sevecektir. Öyle diye tahmin ediyorum. Kazananı açıklıyorum. Açıklıyorum. Ve kazanan Mustafa oldu. YouTube adı Pro Diye. Şartların hepsini yapmış. Teker teker baktım ben. Şartların hepsine bakmış. Kanalıma abone olmuş zaten. Abone olmak şarttı. Abone olmasa bu çekilişi kazanamazdı. Çekilişe hesabı ona vereceğim. Yani yalan atıyor falan demeyin, hesabı ona vereceğim ben zaten Instagram üzerinden. Kazananlar yalan atıp atmadım zaten biliyor. Ama böyle yalan atıyor diyenler olmadı zaten. Yani güvendiğiniz için de teşekkür ediyorum. Kazanan dediğim gibi Mustafa oldu. Hayırlısı olsun. Gençler, bir dahaki çekilişlerde görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Ve 1050 abone olduk. Çok teşekkür ederim. Hepinize ayrı ayrı çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Takipte kalın. Hoşça kalın. Bay bay.